Hala kıskanıyor mu Alicia'yı?
Kıskanmadım ki ben.
Mavişim yani kaç gündür bana karşı böyle suratın yüzün böyle asık yani. Ondan yani anlamadım seni.
Benimle doğru düzgün konuşmadığın için olabilir mi Şahin?
Peki nasıl konuşacaktım ki?
Yani ne bileyim birazcık içimi rahatlatabilirdin. Ben nereden bileceğim ki Alicia'nın senin Almanya'daki sevgilin olmadığını?
Mavişim, bu hayatta benim yegane sevgilim var. O da sensin. Yemin ediyorum. Yani yemin söz veriyorum sana. Tek sevgilim var sensin. Eğer bu iki gözüm tamam mı? Başka birine kayarsa gözlerim nasıl olsun biliyor musun? Böyle olsun.
Tamam Şahin yapma. <laughs> Yapma tamam Şahin yapma.
Böyle olsun böyle böyle.
Yapma tamam.
<laughs>
Çağatay.
Abi gelmeyeceğim ya, ısrar etme ya, öf!
Geleceksin.
Gelmeyeceğim!
Geleceksin. Çünkü çok özlüyoruz seni. Geleceksin çünkü aile olduğumuzu hatırlatırım sana. Sen o evden çıkıp gittiğin andan itibaren evdeki herkes, babam, annem, ne doğru dürüst yemek yiyebiliyorlar, ne de doğru dürüst bir uyku uyuyabiliyorlar. Döneceksin. Babamızın senelerce gıkını bile çıkarmadan hangi koşullarda çalıştığını sen en az benim kadar iyi biliyorsun. En büyük derdi ne bu adamın? He? Ne en büyük derdi? Bizim iyi insanlar olmamız. Çalışıp aile kurmamız. Bu adamın tek derdi, bütün problemlere katlanma sebebi sen, ben ve Nazlı. Başka bir şey değil. O kadar didindi adam. O kadar çalıştı. Beylik laf gelecek sana biliyorum ama yemedi yedirdi, giymedi giydirdi. Sen hastayken sabahlara kadar başında nasıl durduğunu ben biliyorum. Yani bebektin sen. Senin nefesini duymadan gidip uyuyamıyordu o adam.
Ne yani şimdi babam yanlış bulduğu bir konuda bizi uyaramayacak mı? Ben anlıyorum ya da deniyorum, anlamaya çalışıyorum seni. Gençsin. Ateş parçasısın. Biliyorum. Baskıdan, disiplinden sıkıldın, hepimiz sıkılırız. Da olmak. Biz hala babamızın evinde oturuyoruz, tamam mı? Orada babamın kuralları geçerli. Onu artık üzmeyeceksin. Biraz suyuna gideceksin. Bize düşen bundan sonra babamı üzmemek. Rahat ettirmek. Hadi abicim. Bu işi daha fazla uzatma. Şu saçını başını düzelt. Dön eve. Çünkü sen dönmezsen o evde ne huzur olur ne de annemin gözleri kurur. Ama tabii kazık kadar adamsın. Ben geç fark ettim ama kocaman adam oldun sen tabii. Karar senin.